Shiba üzerine büyük bir baskı var. Bu baskılardan bir tanesi ise Ethereum'un kurucu ortağı olan Vitalik Buterin tarafından yapılan bir yorumda Shiba'dan bahsetti. Yani Shiba'yı burada biraz küçümsedi. Yani küçük düşürücü laflar kullandı. Bunun en büyük sebebi Shiba'nın daha çok düşmesine sebep olacak bir konuşma yapmaya çalıştı. Hem Ethereum yatırımcılarının bir kısmı, hem Shiba topluluğu hem de Shiba kurucu ortaklarından bazıları Vitalik Buter'a oldukça büyük tepki topladı. Yani tepki aldı. Bu tepkileri gördükten sonra Vitalik Buterin ne yaptı? Hemen 90 derece çark ederek ben burada sadece hani kendi görüşlerimi aktarmak istedim. Shiba'yı kesinlikle kötülemek istemedim ibaresi kullanarak açıklamalarda bulundu. Aslında burada bunun en büyük yapmasının sebebi Shiba'nın daha fazla düşmesine sebep olmaktır. Bunun aslında Shibarium'la çok büyük ilgisi var. Çünkü biliyor ki Vitalik Buterin Shiba yakında Ethereum'un kendi blockchain'inden çıkıp kendi blockchain'ine kullanacak. Yani Shibarium kendi blockchain'ine geçecek. Artık bunun böyle olduğunu düşünerek mi yorum yaptı ya da bu yorumu neye dayalı yaptı? Shiba'yı burada gerçekten küçük düşürmeye mi çalıştı ya da gerçekten dürüst davranıp görüşlerini mi aktardı bilemiyoruz ama bunun buradaki en büyük amacı Shiba'nın düşmesine sebep olacağını tahmin ettiği için böyle bir yorum yaptığını düşünüyorum. Tabi bu fikri sadece ben kapılmadım. Herkes kapıldı. Her zaman söylüyoruz sevgili dostlarım. Yine söyleyeceğim. Bir sonraki videoda da söyleyeceğim. Yani bu konu açıldı. Her videoda söyleyeceğim. Buradaki en önemli unsur nedir? Grafik analizinin tamamen yalan olması. Tamamen haberlere dayalı bu piyasa ilerliyor. Kötü bir haber yapılır, hemen düşüş gelir. İyi bir haber yapılır, yükseliş gelir. Piyasa ile ilgili son derece olumlu açıklamalar yapılır. Piyasa, yani kripto para piyasası anlık olarak ralliye başlayabilir. Bu sebepten dolayı grafik analizlerine bakmayın. Piyasadan gelecek olan haberlere bakarak iş yapın diye sizlere her videomda hemen hemen bunu söylüyorum. Yani burada Shiba'yı bitirme çabası içerisindeler. Shiba topluluğu ve Shiba'nın kurucusu bunun, yani Shiba'yı bitirmeye çalışanları ezip geçeceğini her zaman söylüyorlar. Buradaki amaç Shiba'yı tamamen bitirmek ya da en diplere doğru çekmek ya da en kötü senaryo ile popülerliğini yitirmesi için yapılan olumsuz gelişmeler diyebilirim. Ben her zaman söylüyorum, Shiba'da güzel günler mutlaka gelecek sevgili dostlarım. Ben Shibarium'un piyasaya çıkmasını bekliyorum. Shibarium çıktıktan sonra eminim ki gerçekten Shiba çok güzel yerlere gelecek. Bu videoda sizlere kendi düşüncelerimi aktarmak istedim sevgili dostlarım. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, %40 daha fazla kar elde etmek istiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız 17PKB, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız Mexc borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini %40 daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.